Herkese merhaba, ben Gizem Dinibütünoğlu, ne haber? Hepiniz Kombin Savaşları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en sevilen dizilerinden olan Sen Çal Kapımı dizisindeki Ceren karakterinin kıyafetlerini yorumlayacağız. Hadi başlayalım. Ceren'in ilk kombiniyle başlayabiliriz. Sezonun trend parçalarından olan zebra desenli bir elbiseyle görüyoruz Ceren'i karşımızda. Ceren'in üzerinde gördüğümüz bir gömlek elbise. Elbisenin düğmelerinin kendi kumaşıyla kaplanmasını çok sevdim. Çünkü bu tarz desenli kumaşlarda farklı bir düğme ayrıyetten göz yorabiliyor. İlk gözüme çarpan detay buydu. Elbisenin göğsündeki iki büyük cep çok güzel görünüyor. Elbiseye böyle farklı, maskülen bir hava katmış. O yüzden çok beğendim onları. Hem salaş, hem cool, hem maskülen, hem baskın. Çok güzel görünüyor. Ayrıca deri kemerle kombinlemelerini ve kemerin tokasının rengiyle lame küpelerinin birleşimini çok sevdim. Siyah butiler tam olarak bu kombinin tamamlayıcısı olmuş. Baştan aşağı çok güzel görünüyorsun Ceren ve bu kombinin saçı kesinlikle ortadan ikiye ayrılmış jilet gibi dümdüz saçlar. Ayrıca bu sahnedeki Ceren Ferit gerginliği de gözümüzden kaçmadı değil. Şimdi Ceren'in diğer kombinine geçebiliriz. Ceren ve kızları aynı sahnede görüyoruz. Ceren kızlardan aşk tavsiyesi alıyor ve bilin bakalım ne var? Ceren'in falında aşk var. Bakalım üstünde ne var? Ceren'in üzerinde straplez bir triko görüyoruz. Ayrıca bu trikoya iki tane kalın askı eklenmiş. Hem çok şık görünüyor hem de bu trikonun rengi Ceren'in tenine çok yakışmış. Bu trikoyu beyaz havuç pantolonla kombinleyen Ceren uyumlu, rahat ve şık bir hava yakalamış. Ben böyle renk geçişlerini çok seviyorum. Bu renkler Ceren'e de çok yakışmış. Ayrıca takılarının birbirine olan uyumuna da bayıldım. Sadece bir tık sanki saçı toplu olabilirdi. Onun dışında şahane görünüyorsun. Hadi Ceren'in diğer kombinine geçelim. Ah Ceren, çok güzel olmuşsun. Tulum sana çok yakışmış. Öncelikle tulumun renginden başlamak istiyorum. Rengi çok dinamik ve Ceren'in ten rengine inanılmaz uygun. Ayrıca tulumun kesiminin üst kısmı çok hareketli, çok dinamik ve çok modern görünüyor. Ceren'in saçlarını tepeden toplamasına ayrıyetten bayıldım. Böyle hareketli kıyafetlerde daha sakin bir saç ve daha sakin bir makyaj her zaman bizi ön plana çıkarır. Ceren'in küpelerinin şeklini ve lame oluşunu çok sevdim ve küpeler bu kadar hareketliyken kolyenin düz, sade, şık bir zincir olması çok dengeli olmuş. Şimdi Ceren'in diğer kombinindeyiz. Manken kızlar zehirlenince bizim kızlar manken oldu. Ceren, kırmızı sana çok yakışıyor. Büyüleyici görünüyorsun. Belden oturan incecik askılı, derin yırtmaçlı bu saten kırmızı elbiseyle büyüleyici görünüyorsun. Nefes kesici, bayıldım.
Hadi elbisenin detaylarına geçelim. Derin sırt dekoltesiyle daha da güzelleşen bu elbise çapraz bağlama detayıyla olayı bitirmiş. Akan, pırıl pırıl görünen bu kumaş elbiseyi çok kaliteli ve çok şık gösteriyor. Ayrıca altına giydiği ten rengi kaybolan ayakkabılar da çok doğru bir seçim olmuş. Saçları havalı ve dolgun, makyajı inanılmaz güzel. Daha ne olsun? Çok beğendim Ceren seni. Şimdi Ceren'in diğer kombinine geçelim. Deri bu sezon çok sık gördüğümüz ve markaların çok sık kullandığı materyaller arasında. Ceren deri pliseli bir etek ve çok şık bir bluzla kombinini tamamlamış. Detaylarına göz atalım istiyorum hemen. Ceren'in üzerindeki tek omuz yağ yeşili bu saten bluzun manşetten ve omuzdan çıkan büzgülerini çok beğendim. Bluza ayrı bir hava, dolgunluk ve şıklık katmış. Eteğinin kemerinin aynı kumaştan olmasını çok beğendim. Ben bu tarz bütünlükleri her zaman beğeniyorum ve kombini kalabalıklaştırmaması açısından da çok doğru buluyorum. Ve bu kombinde sarı çanta kesinlikle zevk sahibi insanların kullanacağı bir renk. Ceren'in saçlarını, makyajını ve küpelerini çok beğendim. Ayrıca ten rengi stiletto bu kombin için çok doğru bir seçim olmuş. Biz Ceren'in kombinini değerlendirirken Ceren de Engin'e nişan oyununu ağzından kaçırıyor. Ve geldik Ceren'in son kombinine. Ferit Ceren'den Selin adına özür diliyor. Şaka gibi. Bakalım üzerinde neler var Ceren'in. Ceren'e yeşilin her tonu çok yakışmıyor mu? Yağ yeşili güderi bir ceket, zümrüt yeşili bir body ile kombinlenmiş. Açık renk pantolonu ve butileri ve aynı zamanda yeşil deri çantasıyla Ceren bize çok güzel bir renk paleti sunuyor. Ben bu kombinde renklerin uyumuna bayıldım. Ceren'in saçlarını çok sevdim. Bana sadece takılarının şekli biraz fazla geldi. Ben kesinlikle daha minimalist bir şeyler tercih ederdim. Bu kadar. Onun dışında şahane görünüyorsun Ceren. Evet, Ceren'in tüm kombinlerini değerlendirdik. Şimdi Ceren'in hangi kombini acaba birinci olacak onu öğreneceğiz. Ceren'in bütün kombinleri birbirinden güzel ve hepsi Ceren'e çok yakışmış. Ama bir tanesi var ki beni benden aldı. Kırmızı saten elbisesi. Ceren sana bayıldım. Kesinlikle kırmızı elbiseyi birinci seçiyorum. Tebrik ederim. Bu bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öptüm.